Merhaba arkadaşlar, kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, kanalımda hoş bulduk. Bugün sizler için yepyeni güzel kareleri bir araya toplayıp sunuyorum. Umarım sizleri hoşunuza gider ve izliyorsunuzdur. Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan bugün sizler için yepyeni güzel başrol oyuncularından yepyeni karelerle karşınızdayım. Umarım yeni görüntüleri, yeni haberler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Kalp Yarası dizisi yepyeni bölümüyle Ocak'ta A T V ekranlarında olacak. Şimdiden herkes yeni bölümü bekliyor. Bakalım fragman bu akşam yayınlanacak mı? Eğer sizler de dizi ilgili yepyeni haber ve bilgilerden elde etmek istiyorsanızsa gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.